Şimdi doktor konuğumuz var. Göğüs hastalıkları uzmanı ve aynı zamanda Akademik Solunum Derneği Başkanı Profesör Doktor Bülent Tutluoğlu yayın konuğumuz karşımızda. Bülent Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, hoş bulduk.
Önce nasılsınız diye sorayım. Çünkü özellikle bu hafta ne yazık ki kaybedilen doktorların sayısı arttı. Doktorların açıklamaları da artık adeta bir alarm seviyesine geçilmişçesine ardarda geliyor. Sizin gözlemleriniz nedir bu günlerde salgının seyriyle ilgili, hastanenize gelen vakaların, şüpheli vakaların sayısıyla ilgili?
Doğru. Kesinlikle bir tabii artış var. Bu artış İstanbul genelinde de olduğu gibi daha çok Anadolu kaynaklı, özellikle Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Doğu Karadeniz, İç Anadolu bu bölgelerdeki artışların İstanbul'a yansıması da olabiliyor. Daha doğrusu oradaki hastanelerin çok dolu olmasından kaynaklanan nedenlerden dolayı bazı hastalar İstanbul'da akrabaları oluyor, buraya geliyorlar, burada tedavi olmaya çalışıyorlar. Sonuçta böyle bir hasta sayısında bir artış olduğu gibi bir ara hatırlarsanız o normalleşme sürecinden sonra hani hem hasta sayısı azdı hem de ciddi hasta görme oranımız düşüktü.
Hı hı.
Ama baktığımız zaman şu anda adeta bir Nisan-Mayıs dönemindeki gibi çok ağır olgular, tedaviye çok dirençli olgular görebiliyoruz. Gerçekten bu arada tabii çok sayıda meslektaşımızı bu hafta içerisinde kaybettik. Yoğun bakımda olan meslektaşlarımız var. Ciddi anlamda sağlık personeli ve hekimleri vurdu bu salgın, vurmaya da devam ediyor. Çünkü biz ilk ön cephede direkt olarak bu hastalıkla mücadele etmeye çalışıyoruz. Ama sadece bizim çabalarımız tabii ki bu anlamda yeterli değil. Zaten çok fazla tedavi seçeneğimiz olan bir hastalıkla karşı karşıya değiliz. Çok zorlanıyoruz artık tedavide. Elimizde çok az seçenek var.
Hı hı.
Hal böyleyken bir de kendimiz, yani sağlık personeli, hekimler hastalandığı zaman özellikle küçük illerde şöyle bir sorun yaşanıyor. Diyelim ki 4 tane 5 tane orada göğüs hastalıkları uzmanı var, enfeksiyon uzmanı var. Bunların 3 tanesi rahatsızlandığı zaman o ilin bütün hasta potansiyeli birkaç doktorun üzerine kalıyor.
Doğru.
Korkunç bir yorgunluk ve sıkıntı ile karşı karşıyayız.
Bize gelen son bilgiler hep, daha dün verdik, Kocaeli'de 190 kişinin pozitif sonuca rağmen evlerinde izole kalmadıkları, hayata karıştıkları yönünde ve ceza kesildiği yönündeydi. Bununla ilgili sayısız veri paylaşıldı. HES'e kayıtlı insanların yine pozitif hasta oldukları halde toplu ulaşımı kullandıkları ve benzeri siz de biliyorsunuz. Sizin bununla ilgili bir öneriniz var. Bu başlangıçta da konuşuldu. Bazı yerlerde özellikle yurt dışından gelen karantina süreçlerinde Yurtlar hani kullanılmıştı özellikle o 14 gün karantinayı geçirebilmeleri için kalabalıkları.
Evet.
Siz yanlış hatırlamıyorum değil mi? Oteller yani ayakta ve hafif geçirenlerin evlerine gönderilmesi değil de hastaneler yerine orada da kalabalık yapmamaları için başka konaklama alanlarında tutulması gerektiğini söylüyorsunuz.
Evet. Evet, kesinlikle. Yoksa biz bu Serap Hanım bu hakikaten salgına çok hakim olamayız. Yani bu şekilde artmaya devam eder. Önümüz zaten işte sonbahar, kış dönemi ya daha da artar. Biz şimdi diyoruz ki test yapalım, test sayısını arttıralım.
Hı hı.
Son zamanlarda verilen rakamlarla olumlu, bayağı arttı test sayımız. Tamam, hastayı tespit edelim ama hastayı tespit ettikten sonra ne yapalım? Yani bu hastanın diğer kişilere bulaştırmasını engellemediğimiz sürece istediğimiz kadar tespit edelim.
Hı hı.
Dolayısıyla biz, çünkü bu hastalar bize geliyor, tahlillerin tetkiklerini istiyoruz. Şüpheli olduğu andan itibaren COVID olabilirsin, işte izole olman lazım diyoruz ama bir yandan da onun sağlığı için bazı tetkikleri yaptırması lazım. Veya şimdi hidroksiklorokin kullandığınız hastalara elektro çekilmesi lazım diyorsunuz ki ayaktan takip ettiğiniz hastalara aslında her gün elektro çekerek kontrol etmemiz lazım. Yani elektro nerede çekilecek? Hastanede çekilecek. O hasta tekrar her gün hastaneye gelmesi gerekiyor. Pratikte bunu uygulamıyoruz açıkçası ama diyelim ki 2 gün sonra tahlile çağırıyorsunuz falan. Yani COVID pozitif veya COVID şüpheli hasta dolaşıyor sonuçta.
Sonra belki minibüsle, dolmuşla, toplu ulaşımla da gelebiliyor değil mi?
Evet.
Çünkü imkanları yoksa giderken gelirken bununla ilgili çok şey duyuyorum.
Yok yani biz ona, evet. Evet, biz ona ayrı bir araç tahsis edemiyoruz, ayrı bir ambulans tahsis edemiyoruz. Nasıl geldiyse hastaneye o şekilde aynı imkanlarla geri dönmek zorunda. Dolayısıyla benim önerim şuydu tabii ki, nasıl hani yurt dışından gelenleri zamanında izole etmek için yurtları kullandık. Hastalık yayılmasın diye topluma. Şu anda da hastalık yayılmasın diye bir şeyler yapmamız gerekiyor. En azından COVID pozitif kişileri veya kuvvetle muhtemel COVID olması tahmin edilen kişileri, işte yurtlar olabilir. Şu anda İstanbul'da otellerin doluluk oranı olsun, yani %20-30'dur. Hani çoğu otel boş. Otellerden hani devlet desteğiyle faydalanılabilir diye düşünüyorum.
Bu hayata geçirilmesi zor bir yöntem mi? Çünkü dün de başka bir konuğumuz dedi ki, çünkü biz hep günlük tespit edilen vakaları konuşurken sanki onlar toplam vaka sayısıymış gibi farkında olmadan hissediyoruz ama önceki günlerde aktif olarak pozitif sonucu alanlarla birlikte 16 binden fazla bugün ülkemizde şu anda pozitif olan kişi var. Yani tedavileri süren ya da evlerinde ayaktan bu süreci atlatan.
Evet. Evet.
Bu 16 binden fazla kişiyi yerleştirmek böyle alanlara yapılabilir mi ülke genelinde?
Tabii çok hani önemli bir organizasyonu gerektirir.
Hı hı.
Ama bir şey yapmadığımız sürece de bu yayılmaya engel olamayacağız. Artı belki hani başka birkaç öneri daha ben hani sizin programınızda paylaşayım.
Lütfen.
Çok yoğun olan iller var. O illerin şu anda isteyen o illerden bize hasta olarak gelenler var. Halbuki o illeri Nasıl hani Çin'de Wuhan bölgesi kapatıldı, işte bir şekilde sert önlemlerle oradan yayılma engellendi. Şimdi o illerini kapatmak lazım, sınırlarını kapatmak lazım. Belki geçici olarak o illerde çok yoğun olan illerde geçici olarak sokağa çıkma yasakları konulabilir. Çünkü o illerden
Bunu kaçıran izleyicilerimiz için bakanlık da açıklıyor yoğun illeri artık ama hangi illerden en çok yoğun vaka yönünde haber geliyor size?
örneğin Urfa hala çok sıkıntılı, Batman, işte bir ara Gaziantep, bir ara Konya, işte Elazığ'da da bayağı artış oldu son zamanlarda. Yani o genelde Doğu, Van mesela hala çok vaka var. Çok Doğu illerinde çok gerçekten sıkıntı var. Bir başka benim hani şu anda aklıma gelen şimdi ben şahıs olarak bu fikirleri öne sürüyorum ama aslında şu yapılması gerekir diye düşünüyorum.
Tabii.
Bu konuda büyük bir çalıştay Sağlık Bakanlığı düzenlesin. Bu konuyla ilgili hasta takip eden, gerçekten sahada olan kişileri de dahil edeceği şekilde herkes bir online bir toplantı içerisinde bu önerilerini sunabilir. Yani bu pozitif olan kişilerin yaymasını engelleyecek bir şeyler yapmadığımız takdirde bizi büyük problemler bekliyor. Yani buna bir çözüm getirmemiz lazım. Benimki sadece şahıs olarak, Bülent Tutluoğlu olarak düşündüğüm bir takım tedbirler. Ama benden çok daha iyi tedbirler düşünebilecek kişiler olabilir. Bunlar toplanır Sağlık Bakanlığı'nda uygulanabilir olanları uygulanabilir diye düşünüyorum.
Ki şöyle bir paylaşımınız dikkatimi çekti benim. Dün düzenlediyorum. Sizin kontrolünüzdeki 75 yaşındaki bir hastanızın eşinin de başka bir serviste yine Covid-19 tedavisi gördüğünü ama eşini kaybettiğinden haberi olmadığını paylaştınız. O çok etkileyici, çok zor şeyler yaşıyor insanlar, sizler, hastalar, yakınlarını kaybedenler. Biz ilk dönemlerde bunu daha çok farkındaydık. Son zamanda hastalığa bakışımız değişti mi? Daha mı hafife alıyoruz? Ya da red mi ediyoruz? Bu kötü tabloyu görmemeye mi çalışıyoruz? Sizin çevrenizdeki gözleminiz nedir?
Algıda bir değişiklik oldu. Gerçekten insanların bu hastalık sanki yaşamın bir parçası oldu. Başımıza gelmeden biz olayın ciddiliğini maalesef kavrayamıyoruz. Hani insanlığın tabiatında var bu diyeyim. Ama bir yandan işin gerçekten çok büyük duygusal travmaları var. Biz bunları birebir yaşıyoruz hastalarda, hasta yakınlarında. Ben de hani o paylaşımı da o yüzden yaptım. Gerçekten biz sırf hastayı tedavi etmekle uğraşmıyoruz. Bir yandan işte sosyal, psikolojik destek, bunlarla da uğraşıyoruz. Yeri geliyor hastane bulamıyoruz yatıracak.
İşte onu yardımcı olmak için değişik hastaneler arıyoruz, ona yer buluyoruz, yatırıyoruz gibi çok böyle hani tedavi haricinde de çok şeylerle uğraşıyoruz. Özellikle bu işin duygusal yönü gerçekten, çünkü bir aileye girdiği zaman o ailenin neredeyse tamamına yakın bir ev içerisinde hastalandırabiliyor ve değişik hastanelere bu hastalar yatabiliyor. Kimisi ayaktan takip ediliyor. Yani bu şekilde işte birbirlerini göremiyorlar uzun süre. Ayrılar, işte bir şekilde haber almaya çalışıyorlar. Gerçekten çok ciddi duygusal travmaları da var.
Siz de bu hastalığı atlattınız bu arada. Daha ilk aylardaydı.
Evet.
Bu hastalığı geçirdiniz. Şimdi siz işin iki tarafını da biliyorsunuz. Yani hem hasta oldunuz hem tedavi eden. Bu süreçteki paylaşımlara bakıyorum ben. Şunu merak ediyorum. Özellikle hastalığın etkileri arasında halüsinasyonların çok olduğu, hatta bazen bunun çok agresif sanrılara yol açtığı yönünde paylaşımları olanlar var. Sizin böyle gözlemleriniz var mı hastaların üzerinde ya da yani sizin olmasa da bu yönde bulgular olduğu yönünde de, yani hastalığın etkileri yaşandığı yönünde bilgiler var, öyle mi?
Evet, yani aslında hastalık nörolojik sistemi de oldukça sık tutuyor ve bu nörolojik bulgular arasında sizin saydığınız bulgular da var. Benim çok bu şekilde hastam olmadı açıkçası ama literatürden veya işte yani de sosyal medyadan bazı paylaşımlardan böyle şeyler yaşayan hekimlerimiz olduğunu ben de gözlemliyorum. Çok yani bu hastalık nörolojik sistemde baktığımız zaman en sık gördüğümüz şey, birçok hastada benim de gördüğüm şey baş ağrısı. Aslında bu da bir nörolojik, bu çok şiddetli bir baş ağrısı. Bazı hastalar tek yegane bulgu olabiliyor. Bu şekilde gelen hasta bana çok. Ama onun haricinde saydığınız belirtiler olabilir. İşte felç, COVID'e bağlı felç geçiren veya COVID'e bağlı sara nöbeti geçiren hastalar bu şekilde de bulgular verebiliyor veya işte değişik sinirleri etkileyebiliyor. Bu şekilde çok çok sistemi etkileyen bir hastalık.
Evet ve sonrasında da aslında birçok sistemde de etkileri kalan ya da kronikleşen zararlar da bırakan bir hastalık. Bu da yavaş yavaş anlaşılıyor. Siz daha önce bu süreci paylaştınız ama biraz galiba şu günlerde ben öyle hissediyorum, kampanyalarda biraz daha bu hastalığın gerçekleriyle insanları yüzleştirmeye karar verilmişçesine paylaşımlar yapılmaya başlandı. Çok rahatsız edicidir bu tür görüntüler, fotoğraflar, hastalığın acıtıcı yanları ile ilgili ama insanların rehaveti üzerine galiba bunu hatırlatma ihtiyacı duyuyor bu konudaki yetkililer, hekimler. Bu yönteme katılıyor musunuz siz de?
Evet.
Siz de ayrıca hastalığı yaşarken yaşadıklarınıza şöyle bir baktığınızda sizin için en zor kısmı neydi Covid'i yaşarken o süreçte karşılaştığınız?
O süreçte tabii ki işte ben bir ay aşkın bir süre hastanede yatmıştım ve bunun 20 günü yoğun bakımda olmak üzere işte 12 gün tamamen uyutuldum, entübeydim. Yani tabii ki aileden uzaksınız. Yani hastanede gördüğünüz, kendi hastanemde tedavi oldum o dönemde ve hastanede gördüğünüz sadece o üniteye girebilen hemşireler. Onlar da o zaman o dönemde birer birer hastalanıyorlardı. Yani bir gördüğünüz hemşireyi ertesi gün görmeniz zordu. Hepsi Covid kapıyordu çünkü gerçekten o dönem çok yoğun böyle bir şey vardı. Sağlık personeli üzerine gene bugün olduğu gibi. En önemli şey o sosyal yönü. Evden uzaksınız ve işinizi yapamıyorsunuz. Tamamen çok aktif çalışmaya alışmış birisi. İşte kendinizi yetersiz hissediyorsunuz. Şey olarak tabii ki o yaşadığınız yoğun bakım süreci, onların getirmiş olduğu travmalar, bir takım sıkıntılar, işte yürüyememe gibi. Yani önemli işte 1,5-2 ay evde kaldım anca işte kaslarımı toparlayıp tekrar göreve başlayabildim. Gerçekten tabii özellikle ağır geçirenler için sonrasında da, yani geçirdikten sonra da çok önemli sıkıntılar yaratabilen, hala benim Mart döneminden bu hastalığı geçirip işte yoğun bakımda uzun süre kalıp hala toparlamaya çalıştığımız bir sürü problemleri olan hastalarımız var. Özellikle ağır geçirenler için hem psikolojik anlamda büyük bir travma hem de bedensel anlamda ciddi bir travma yaratıyor.
Peki, çok teşekkür.
Ama şeyi geldiğim zaman son olarak onu söyleyeyim, hani ben aslında çok iyimser bir insanım.
Buyurun.
Hani toplumun da çok paniğe kaptırılmasını arzu etmem. Bir dönem o şekilde bir şey izlemeye çalışıyordum ama şu anda ben hani normal bu işin içinde birisi olarak çok sıkıntı çekiyoruz ve insanların neler çektiğini görüyoruz. Dolayısıyla bunu yansıtmamız lazım ki insanlar biraz daha kendilerine dikkat etsinler.
Evet, bazen gerçeklerle yüzleşmek zor ama o yolu tercih etmek kaçınılmaz oluyor değil mi hocam?
Evet.
Çok teşekkürler katkınız için Profesör Doktor Bülent Tutluoğlu, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere tekrar, sağ olun. Şimdi salgını konuşmuşken salgının hayatımızda bir sürü etkisi var. Fiziksel olarak yaşadıklarımız gibi duygusal olarak yaşadıklarımız var. Oxford Üniversitesi bir soruya yanıt aramış. Acaba arkadaşlıklarımız nasıl etkilendi ve bundan sonra nasıl etkilenir diye.
Dünya çapında Covid-19 salgını ile birlikte alınan önlemlerin başında sosyal mesafe geliyor. Sevdiklerimizi korumak için akrabalarımızdan ve arkadaşlarımızdan ayrı kalıyoruz. Peki gözden ırak olan gönülden de ırak olur mu? Evrim psikolojisi uzmanı Oxford Profesörü Robin Dunbar öyle olabileceğini söylüyor.
Profesör Dunbar, Royal Society dergisinde yayınlanan makalesinde bir arkadaşlığı sürdürmek için karşımızdaki kişiyi sık görmemiz gerektiğine dikkat çekti. Aksi takdirde ilişkilerin bozulması için 3 ay yetiyor dedi. Dunbar'a göre kısıtlamalar sürecinde yeni arkadaşlıklar kurulacak ve önlemler bittiğinde de bu yeni arkadaşlıklar eskilerin yerini alabilir. Habertürk'e makalesini değerlendiren Oxford Profesörü Dunbar, yaşanan bu durumun bütün kültürlerde aynı olabileceğini söyledi.